Evet dostlarım, bu videomuzda karıştırılan üç padişahımız vardı. Sultan Abdülmecit, Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülhamit. Ee, Abdülmecit ve Abdülaziz'i anlattık arkadaşlarım. Kanalımızda videosunu bulabilirsiniz. Mutlaka izleyin. Ee, tavsiye de edin arkadaşlarım. Yani çünkü bu üç padişahı karıştırmayan insan yok. Yani öyle söyleyeyim. Ee, hem ardarda arda olması hem benzer şeyler yapılması, ıslahatlar. Ee, dolayısıyla üçü de birbirine çok karıştırılıyor. Yani yoğun e, bilgi içeren üç padişah. E, dolayısıyla biz zaten bunu Allah'ın izniyle bu karışıklığı tamamen bitirmek için söz verdik ve bunun için yaptık arkadaşlarım. E, amacımıza da e, ulaştığımızı düşünüyorum. Hadi hazırsanız Abdülhamit dönemiyle devam edelim. E, biliyorsunuz Abdülhamit çok e, tartışılan bir padişah. Ancak bu e, kişinin şahsına kalmış arkadaşlarım. Yani sevip sevmeme kişinin şahsına kalmış ama şunu söyleyelim. Yani aklı başındaki e, her insan, her insan e, sağdan soldan internetten duyduğuyla arkadaşlarım e, iş yapmasın. Yani okusun. Yani tarih okunarak, okunarak, araştırılarak öğrenilir. Yani bir insanı karalamak ya da bir insanı yok saymak ya da bir insanı tepeye çıkarmak e, yani yanlıştır. Yani Abdülhamit e, döneminden dolayı insanlar ikiye ayrılmış ama bence böyle bir ayrıma hiç gerek yok. E, tamamen e, araştırıp öğrenebilirsiniz yani Abdülhamit dönemindeki yapılan ıslahatları e, görebilirsiniz. Neyse biz konumuza devam edelim. Bakın arkadaşlarım, resimde ne görüyorsunuz? Bir Ziraat Bankası görüyorsunuz. Ziraat Bankası'nın önünde bir ne var? E, seyyar satıcı var. Hemen seyyar satıcının önünde kanun çalan bir bayan var. Ee, yine Türk Kızılay'ı biliyorsunuz e, hemen hemen her yerde kan bağışı için çadırlar kuruyor arkadaşlarım. Araçlar da e, kan alıyorlar. E, sağ tarafında da Abdülhamit e, dönemi portresini ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden tanıdığımız Muharrem İnce'yi görüyoruz. Burada Abdülhamit dönemini iki farklı resimde anlatacağım. Önce bu resimle başlayalım. Şimdi arkadaşlarım ne dedik? Biz Ziraat Bankası'nın önünde e, bir seyyar satıcı dedik. Ziraat Bankası'ndan arkadaşlarım bu dönemde Ziraat Bankası'nın açıldığını söyleyeceğiz. E, dostlarım Ziraat Bankası daha önce Abdülaziz döneminde hatırlayın ne yapıyordu? Sandıklar vardı değil mi? Emniyet sandıkları vardı. Memleket ve emniyet sandıklarının arkadaşlarım dönüştürülmesiyle beraber Ziraat Bankası kuruluyor. Tamam mı? Ee, önünde Seyyar satıcı dedik. Seyyar satıcının adı neymiş arkadaşlar? Meşhur et, meşhur et. Yani o kadar meşhur olmuş ki. E, bakın birinci şubesi var. Bir sonraki resimde de zaten ikinci şubesini anlatacağız. Meşhur et, meşrutiyet, meşhur et, meşrutiyet. Birinci şubesinden yakalayacağız. Arkadaşlarım birinci meşrutiyet Abdülhamit döneminde e, ilan edilmiştir. İlan eden kim hocam derseniz, bakın burada ne görüyorsunuz? YouTube'da da görmüşsünüzdür bu şahsiyeti, böyle değişik bir saç yapısı vardı. Jöleyi sürmüş falan. Ee, ve arabanın da hemen önünde Türk bayrağından şöyle yakalayacağız. Saçı jöleli Türk. Jöleli Türk, Jön Türk. Jöleli Türk, Jön Türk. Arkadaşlarım birinci meşrutiyetin ilanında genç Osmanlılar ya da Jön Türkler e, olarak bildiğimiz genç Osmanlılar etkili olmuştur. Tamam mı? Birinci şube dedik, meşhur et dedik, meşhur et, meşrutiyet birinci şubeden yakaladık. Birinci meşrutiyetin ilanında e, Jöleli Türk, Jön Türk, Jön Türkler etkili olmuştur dedik. Şimdi bu seyyar satıcının önünde bir ablamız var. Elinde ne var? Kanun var. Kanun çalıyor. Kanundan arkadaşlarım Kanuni Esasi, Kanuni Esasi ilan edilmiştir diyeceğiz. Ee, yine Türk Kızılay'ından gördüğümüz bu dönemde Kızılay açılmıştır arkadaşlarım. Hilali Ahmer, Hilali Ahmer olarak açılıyor aslında. Hilali Ahmer olarak açılıyor. Daha sonra Mustafa Kemal Paşa e, zamanında da Türk Kızılayı adını alıyor. Ee, sağ tarafında bakın Abdülhamit e, Muharrem İnce ile bir konuşması var. Muharrem İnce'den yakalayacağız arkadaşlar. Muharrem, Muharrem ve Muharrem ayından. Muharrem Kararnamesi e, Sultan Abdülhamit dönemindedir. Bakın bunu Ramazan Kararnamesi ile karıştırmayın. Ramazan Kararnamesi Abdülaziz dönemindeydi. Orada ne yapıyordu? Pamuk şeker adam satıyordu. Şekerci Ahmet pamuk şeker satıyordu. Ve bir orada ne dedi? Mübarek Ramazan ayında demişti. Böyle de bir oraya vurgu yapalım, tamam mı? Mübarek Ramazan ayında. Yani Ramazan Kararnamesi Abdülaziz, Muharrem Kararnamesi Abdülhamit dönemindedir, tamam mı? Şimdi Abdülhamit ne diyor Muharrem İnce'ye? Muharrem ayı da geldi. Muharrem diyor. Bakın hem aydan hem Muharrem İnce'nin isminden. Muharrem ayı da geldi Muharrem. Oruç tutmayacaksın mı? O da böyle ıı deyip cevap vermeyince duydun mu beni diyor. Duydun mudan duyunu umumiye. Duydun mu duyunu umumiye. Arkadaşlarım Osmanlı Devleti iflas ettiğinde Muharrem Kararnamesi ile iflas ettiğini açıkladıktan sonra e, Avrupalı devletler Osmanlı Devleti'nden alacaklarını tahsil etmek için arkadaşlarım Duyunu Umumiye ya da diğer ismiyle Genel Borçlar İdaresi'ni e, kurmuştur. Burada rejiden, tütüne, ipekten e, birçok şeye el koymuştur arkadaşlarım. Gelirlerini doğrudan almıştır.
Burada da Muharrem İnce ne diyor? Tabii ki tutacağım. Ben düzenli olarak her gün cuma namazına giden adamım. Arkadaşlarım burada bir espri var. Ee, Muharrem İnce seçim zamanında gündem olunca böyle bir ifade kullanmıştı. Yani ben her gün cuma namazına gidiyorum gibisinden. Buradan ona da bir e, atıf yapalım. Hafif de bir sizi gülümsetsek iyidir. Muharrem İnce'nin elinde bakın ne var? Parlament sigara var arkadaşlarım. Parlament, parlament. Burada arkadaşlar birinci meşrutiyetle beraber ilk kez parlamento, parlamento kavramı e, oluşmuştur. Parlamento kavramıyla beraber zaten ne yaptık? Meclis iki yapılı bir hal aldı. Ayan Meclisi ve Mebusan Meclisi olarak. Ee, devam edelim hemen. Şöyle devam edelim. Evet. İkinci videomuzda devam ediyoruz. Arkadaşlarım burada bakın İstanbul'da oturan arkadaşlar bilir ya da mutlaka duymuşsunuzdur. İstanbul Şişli'de Hamidiye Etfal e, Hastanesi var. Hamidiye Etfal, Hamidiye isimden de zaten yakalayabilirsiniz. Hamidiye Abdülhamid. Hamidiye Etfal Hastanesi Abdülhamid zamanında açılmıştır arkadaşlar, tamam mı? Ee, burada hastanenin önünde yine bir seyyar satıcımız var zaten meşhurdur yani seyyar satıcılar hastane etrafında. Ee, bu da yine Meşruret'in ikinci şubesiymiş. O kadar iyi iş yapmışlar ve o kadar meşhur olmuşlar ki ikinci şubesini açmışlar. Meşhur et, meşrutiyet, meşhur et, meşrutiyet. İkinci şubesine yakalayacağız. İkinci meşrutiyet ilan edilmiştir. Bakın bu şubenin başında da bir tane şurada bir hanım var. Ee, ne yapıyor? Saçını tarıyor. Taraktan yakalayacağız arkadaşlar. Tarak, İttihat ve Terakki. Tarak, İttihat ve Terakki. Burada ikinci meşrutiyetin ilanında İttihat ve Terakki etkili olmuştur diyeceğiz. Ee, hastanenin önünde bakın bir demir yolu geçiyor arkadaşlarım. Burada Berlin-Bağdat demiryolu ve İstanbul-Hicaz demiryollarının Abdülhamit zamanında açıldığını söyleyeceğiz. Ee, bunu şeyle karıştırmayın. Abdülmecit döneminde biz hatırlayın dershanenin yanında ne yapıyordu? Demiryolu geçiyordu. Orada İzmir Aydın arasındaki Osmanlı'nın ilk demiryoluydu. Yani Osmanlı'nın ilk demiryolu derseniz e, Abdülmecit dönemindeki İzmir Aydın arasında yapılan demiryolu diyeceğiz. Ancak buradaki Berlin Bağdat ve İstanbul Hicaz arasındaki demiryolu Abdülhamit zamanında yapılmıştır. Ee, Abdülhamit ne diyor arkadaşlar? Bakın bir takvim yaprağı var. otuz bir Mart'ı gösteriyor. Bugün ayın otuz biri hastanede randevum var. otuz bir Mart'tan otuz bir Mart isyanının bu dönemde e, rejime karşı yapıldığını söyleyeceğiz. Yine burada Darülceze açılmıştır arkadaşlarım. E, evsiz garibanlar için e, yardım amaçlı Darülceze açılmıştır. Devam edelim.
Evet, şöyle bir toparlayarak konumuzun sonuna gelelim. Şimdi Tersane Konferansı ile Osmanlı Devleti aleyhine karar çıkmasını engellemek için Genç Osmanlılar birinci Meşrutiyet. Meşhur dedik. Birinci şubesine birinci Meşrutiyet dedik. Oradaki Jöleli Türk'ten Jön Türk demiştik. Ee, birinci Meşrutiyet'in etkili olmasında ilanında e, Jön Türk'e etkili dedik. E, birinci Meşrutiyet'in ilanı ile birlikte rejim değişmiş ve ilk kez parlamento kavramı ortaya çıkmıştır dedik. Muharrem İnce'nin elindeki parlament sigaradan parlamento kavramını yakalayacaktık. Ee, Osmanlı Devleti'nin ilk anayasası olan Kanuni Esasi bin sekiz yüz yetmiş altı. Kanuni Esasi ne yapıyordu? İlk resmimizde e, kanun çalan bir kadın vardı. Kanundan Kanuni Esasi'yi yakaladık. E, Muharrem İnce ve Muharrem ayından Muharrem Kararnamesi'nin ilan edildiğini, Osmanlı'nın maliyesinin e, iflas ettiğini şey yaptık, söyledik. E, ve burada duydun mu benden de Duyunu Umumiye İdaresi'nin kurulduğunu söyledik. Burada tuz, balık, ipek, tütün, orman, maden, reji, demir yoluna da el koyulduğunu söylemiştik. Burada şunu e, hatırlatalım arkadaşlar. Bazen soru bankasında gördük, e, gördüğüm için söylüyorum. Şekere, şeker gelirlerine el koyulmamıştır, tamam mı? Yani seçeneklere şeker falan koyarlarsa e, şey yapmayın yani, buna düşmeyin. Şeker hariç tuz, balık, ipek, tütün birçok e, ürüne el koyuluyor. Burada doksan üç Harbi'nde arkadaşlarım, doksan üç Harbi'nde e, Ermeniler ilk defa isyan ediyor. Ermeni isyanlarına karşı önlem almak isteyen Abdülhamit Hamidiye alaylarını kurmuştur. Yine biz burada Darülceze, evsiz kalan e, garibanlar için Darülceze'nin kurulduğunu söyledik. E, Abdülaziz dönemindeki memleket sandıklarının bu dönemde Ziraat Bankası'na dönüştüğünü söyledik. Kim tarafından? Ahmet Mithat Paşa. Arkadaşlarım bugün e, herhangi bir Ziraat Bankası'na gittiğinizde ya orada muhakkak Ahmet Mithat Paşa'nın resmi vardır, tamam mı? Yani bu kim derseniz Ziraat Bankası'nı e, kuran kişidir diyeceğiz. Hamidiye Eğitim Araştırma Hastanesi'nden bahsettik. Resmimizde vardı. Bu dönemde kuruldu. Hilal-i Ahmer Kızılay bu dönemde kuruldu. Berlin, Bağdat ve İstanbul Hicaz. Arkadaşlar burada şöyle bir çağrışım yapılabilir. Abdülhamit dönemi İslami politikaların esas alındığı bir dönemdir. Yani bu dönemde e, İslamizm vardır, yani İslamcı politika vardır. Dolayısıyla bu politikadan Hicaz, yani Mekke, Medine, Taif'in olduğu Hicaz bölgesine İstanbul'dan hat çekilmesi gayet normaldir. Anlatabildim mi? E, bu dönemde Osman Hamdi Bey tarafından Sanayi Nefise Mektebi açılmıştır. E, yine burada ilk müzesi olan Müze-i Hümayun açılmış.
Burada Reval görüşmeleriyle arkadaşlarım İttihat ve Terakki'nin etkisiyle ikinci meşrutiyet ilan edilmişti dedik. Şimdi Meşruret'in ikinci şubesi açıldı demiştik. E, Meşruret ikinci şube. Burada ikinci meşrutiyet ilan edildi. Bu şubenin başındaki bayan vardı, ne yapıyordu? Saçını tarıyordu. Taraktan terakki, tarak terakki, İttihat ve Terakki'nin etkisiyle ikinci meşrutiyet ilan edilmiştir diyeceğiz. Ee, ikinci meşrutiyetin ilanı ile beraber ilk kez çok partili hayat başlamıştır. Buradaki ilk siyasi partiler İttihat ve Terakki ve Hürriyet ve İtilaf Fırkası'dır. Ee, otuz bir ayın otuz birinde benim randevum var demişti. otuz bir Mart tarihli bir gazete yaprağımız vardı. Buradan da bu dönemde e, Osmanlı'da rejime karşı olan ilk isyan kabul edilen otuz bir Mart isyanı çıkmıştı. Bu isyanın bastırılması için Selanik'ten Mahmut Şevket Paşa önderliğinde harekat ordusu gelmişti. Hatta Mustafa Kemal Paşa da bu orduda kurmay yüzbaşıydı arkadaşlarım. Kurmay yüzbaşı olarak katılmıştı. Ee, bu hareket ordusu da zaten ikinci Abdülhamit'i tahttan indirip yerine beşinci Mehmet'i e, geçiriyor. Bunu da söyledikten sonra bir devam edelim. Evet. Tamam. Burada bitti arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz Allah'a emanet olun.